Evet efendim, Merkez Ankara gündeme devam ediyoruz. Gündem konuları o kadar çok ki bu ülkenin. Sadece ve sadece bazı işleri temel maddi çıkarların dışında tutabilmek lazım. İçinde yaşadığımız dünyada tabii ki engelli bireyler var ve engelli bireylerimize sunulan hizmetler çok önemli. Geçenlerde çok önemli. Üç gün önce Sayın Bakanımızın, Aile, Sosyal Hizmetler ve Çalışma Bakanımızın Zehra Zümrüt Selçuk'un önemli bir açıklaması oldu. Ee, Türk İşaret Dili, evet bu artık resmileşiyor ve her yerde engelli vatandaşlarımız, işitme ve konuşma engelli vatandaşlarımız hizmet alabilecek. Biz de bu konuyu Bakanlığın Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü Uzman Doktor Orhan Koç'la konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sayın Koç, bizzat sahada yaşamış bir insan olarak işte gittiğimiz yerlerde engellerle ilgili, hatta bazı hakimlerin tercümanlık neymiş, dil neymiş diye anlamadan başından savdığı konu Türk İşaret Dili hangi aşamaya geldi, sizden dinleyelim.
Evet, tabii ülkemizde ve dünyada engellilik olgusuyla ilgili son otuz yılda çok ciddi gelişmeler oldu. Ülkemizde de iki bin beş yılında engelli haklarıyla ilgili özel bir kanuni düzenleme yapıldı. Yaklaşık bin beş yüz maddelik. Bu kanun düzenlemesinden sonra ikinci mevzuatlarla bütün kamu kurum ve kuruluşları engellilikle ilgili yapmış oldukları hak temelli hizmetleri yaygınlaştırmaya başladılar. Tabii ülkemizdeki engellilik oranlarına baktığımız zaman bizim Ulusal Engellilik Veri Tabanı diye ifade ettiğimiz Sağlık Bakanlığı'ndan rapor alan her bireyin online bir sistem üzerinden bizim Ulusal Engelli Veri Tabanımıza kayıtları düşmekte. Burada oluşan kayıtlar üzerinden biz hizmetlerimizi oluşturabilmekteyiz. Şu anda iki buçuk milyon engelli bireyimizin rapora dayalı kayıt sisteminde kaydı var. Bunlar içerisindeki işitme engelli bireyin oranı yüzde sekiz, yaklaşık iki yüz seksen sekiz bin işitme engelli tanı konmuş birey var. Tabii işitme engelli hadisesi doğuştan işitme engelli olarak bir birey doğabilir veya kazanılmış sonradan işitme engelli olabilir. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'de işitme engelli doğabilecek yeni doğan dönemindeki çocuklarımızı erken tanımlamak için çok ciddi bir çalışma yapılıyor.
iki binli yıllarda o zamanlar Özürler İdaresi diye ifade ettiğimiz başkanlık tarafından başlatılan bir pilot proje. Yeni doğan döneminde ilk üç gün içerisinde işitme tarama testiyle bir tarama programı yapılıyor ve erken tanılama başlıyor. Daha sonra bu program e, Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye çapında yaygınlaştırılmaya çalışılıyor ve iki bin on beşlerde e, tüm illerde, tüm hastanelerde, doğum yapılan her hastanede, yeni doğan kliniği olan her yerde ücretsiz yeni doğan işitme tarama programı hayata geçiyor. Bu çok önemli bizim için. Yeni doğan işitme tarama programıyla bugün doğan her canlı bebek, ki Türkiye'de yaklaşık bir milyon iki yüz bin, bir milyon yüz bin son e, yılda doğan canlı bebek var. Ve bu e, doğan her e, bebeğimize ilk üç gün, sonradan devam eden ikinci hafta ve üçüncü haftalarda ayda üç test yapılarak yeni doğan dönemdeki işitme refleksi varlığı veya yokluğu tespit ediliyor. Ve referans merkezlere götüre, göndererek de süreçte ilk altı ayda tanı konuyor. Tanı konduktan sonra da Sosyal Güvenlik Kurumu, yani bizim bakanlık tarafından, G S S tarafından geri ödemeye alınan koklear implanttan beyin sapı implantına kadar bütün tedavi metotları uygulanarak e, tedavileri sağlanıyor. Bu çok önemli.
Erken tanı ve erken teşhiste erken tedavi başlıyor.
Tabii bu çok önemli bizim için. Çok kıymetli çünkü erken tanılamak ve erken tedavi yapmak işitme engelliyle oluşacak bütün olumsuzlukları ortadan kaldırıyor ve bir işitme sağlamış oluyor, konuşmayı e, sağlamış oluyoruz ve böylece de bilinçsel aktivitelerin tümünü normal, sağlıklı bireyler gibi kazanmış oluyor. Bu program,
Bu arada şunu da belirtelim, bütün bu konuşmalarımız işitme konuşma engelliler için uzman doktor yine konuğumuz tarafından işaret diline çevriliyor. Bunu da ifade edelim.
evet.
Evet Sayın Genel Müdürüm e, ve son bakanımızın açıklaması. E, Mevcut bu tespitleri yaptık ama günümüzde yaşayan işte işitme konuşma engelliler var ve onlar günlük işlerini hallederken zor durumdalar. Ama harekete geçti.
Bu şekilde diğer bakanlıklarda da Türk İşaret Dili tercümanlarının sayısının artırılması konusunda çok ciddi çalışıyoruz. Yine bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın bütün hastanelerinde hemen hemen Türk İşaret Dili tercümanlığı sertifikası almış bireyler var ama biz bunların niteliklerini artırmaya çalışıyoruz. Bu konuda bakanlık olarak Ankara Üniversitesi'ndeki TÖMER'le işbirliği yaparak Türk İşaret Dili Yeterlilik Sınavı'nı hayata geçirdik. Çünkü aynı İngilizce, Almanca farklı bir dilde nasıl ki bir sınava tabi tutuluyorsunuz ve yeterlilik belgesi alıyorsanız, Türk İşaret Dilinde de aslında böyle bir yeterlilik belgesi alınması zorunlu.
Bu çok önemli.
Ve bu imtihanı yaptık.
İnşallah belli periyotlarda yapılacak. Böylece Türk İşaret Dili tercümanlığı konusunda yeterlilik belgesi almış olan tercümanlarımız kamuda istihdam edilecekler ve ihtiyacı olan her bireye bu hizmet ücretsiz verilmekte.
Nasıl başvuracak? İşitme konuşma engelli vatandaşımız veya yakınları buna nasıl başvuracaklar?
Tabii yeni geliştirdiğimiz sistemde bizim tabii ki işitme engelli bir bireyin tercümanlık hizmeti için Aile Çalışma Sosyal Hizmet İl Müdürlüklerimizde müracaatıyla başlayan bir süreç.
İl müdürlüğüne müracaat edecek.
İl Müdürlüğüne müracaat ediliyor. Biz bunu bir veri tabanı üzerine, bilgi, aile bilgi sistemleri üzerine taşıdık. Aile bilgi sistemleri üzerinde oluşacak bu kayıtta kişinin e, fiziki ortamda birebir işaret dili tercümanı alabileceği veya telefon görüntülü sistem üzerinden hizmet alabileceği gibi seçenekleri de seçebiliyor. Şu anda son iki ayda bu sistemi elektronik ortama taşıdık, aile bilgi sistemleri üzerinden başvuruluyor. Son iki ayda iki yüzün üzerinde başvuru aldık ve bunlar daha çok adli mercilerdeki hizmetleri için ihtiyaç duydular. Özel sektörde bir tercümanlık hizmeti ihtiyacı oldukları zaman başvurmuşlar. Ve biz bunu yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi inşallah E-Devlet üzerinden başvurmalarını sağlayacağız. Yani şöyle şey anlatalım. İş, iş, işitme engelli bir bireyimiz hastane hizmetlerine gideceği zaman veya adliyede bir mahkeme duruşmaya çıkacağı zaman tercümanlık hizmetine ihtiyaç duyuyorsa E-Devlet üzerinden onu geliştiriyoruz. Sayın Bakanımızın talimatları üzerine başvurabilecek ama şu anda il müdürlükleri üzerinden sisteme kayıt yapılabiliyor. Biz orada fiziki tercüman gerekiyorsa Türk İşaret Dili tercümanlarımızı yönlendiriyoruz. Ücretsiz bu hizmeti veriyoruz. Tabii sadece biz mi bunu yapıyoruz? Hayır. Bütün bakanlıkların, bütün hizmet üreten sektörün bu işi yapması gerekiyor. Buradan RTÜK'e çok teşekkür ediyoruz. RTÜK yayınlamış olduğu yönetmelik gereğince bütün medya kuruluşlarında, ana haberler ve diğer programlarda Türk İşaret Dili artık kullanılıyor. Ve bu şekilde hizmetler veriliyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. E B A T V üzerinden yapmış oldukları bütün müfredatlarda Türk İşaret Dili'ni eklediler. Biz burada bakanlık olarak çok ciddi manada destek verdik. Sağlık Bakanlığı'na teşekkür ediyoruz. Çünkü yüz on iki sistemi üzerinden Engelsiz Sağlığa Erişim Merkezi diye ifade ettiğimiz ESİM diye markalaştırılan bir hizmet programı var.
Bunun altını çiziyoruz. ESİM, e, sayın çevirmenimizden de rica edeceğiz, doktor hocamızdan. E, ESİM var, Engelli Sağlık İletişim Merkezi. Lütfen e, işitme konuşma engellileri yakınları ve çevresindekiler özellikle bildirsinler. Artık sağlıkta e, direkt cep telefonu üzerinden özel bir sistem anlatırsanız.
Tabii burada bu uygulamayı e, telefonlarımıza indirdiğimiz zaman ESİM'i arayabiliyoruz. yedi yirmi dört saat burada hizmet veriliyor.
Görüntülü çağrı merkezidir. yüz on iki hizmetleriyle entegre bir şekilde e, ve e, bu hizmetlerden vatandaşımız ücretsiz faydalanabiliyor. ESİM'e biz bakanlık olarak da erişilebilirlik ödül törenimizde geçen yıl ödül e, verdik. E, iyi bir proje olarak seçile, seçilmişti. İyi uygulama örneği ortaya konmuştu. Yine Adalet Bakanlığımız yakında Türk İşaret Dili tercüman sayısını artıracak bir e, alıma, e, ihaleye çıkıyor. Daha doğrusu ilana çıktılar ve böylece kapasitesi orada da artmış olacak. Çünkü mahkeme süreçlerinde de Türk İşaret Dili tercümanlarımız hizmet verecek. E, her kurum Türk İşaret Dili tercümanı istihdam etmek için bir gayret içerisinde. E, biz buradan şu çağrı yapmak istiyoruz. Her kişinin bilgiye erişme hakkı vardır. İşitme engelli bir bireyin de bilgiye erişme hakkı vardır. Bu bilgiye erişmeyi bütün hizmet sunucularının hak temelli olaraktan yerine getirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu nedenle bütün ürettiğimiz içeriklerde, videolarda, sesli mesajlarda, her mecrada Türk İşaret Dili tercümesini yapmamız lazım. Bu alanda özel sektör işbirliklerimiz var. Mesela TOFAŞ'ta bir protokol yaptık. TOFAŞ'ta Türk İşaret Dili tercüme, tercümanlarıyla yapılan projede Türkçemizi, dilimizi işaret diliyle işitme engellilere daha iyi nasıl öğretebiliriz çalışmaları yapılıyor. Bu anlamda ciddi manada gelişmeler var. İnşallah bizim de takiplerimiz, değerlendirmelerimiz, sizlerin de medya olarak farkındalık programı yaparaktan bunu hayata hızlıca geçirmiş olacağız.
Programın sonuna geldik. Tabii yayında süre sınırlı. Bir kez daha tekrarlayalım. Siz de uygun görürseniz bir işitme konuşma engelli veya yakını öncelikle il müdürlüklerine başvuruyor kayıt için ve işaret dili tercüman istiyorum.
Evet. Yani sosyal hizmet, sosyal hizmet merkezlerimize başvurabilir. Aile Çalışma Sosyal Hizmet İl Müdürlüğümüze başvurabilir. Bu sistem üzerinden kayıt alınıyor ve bu hizmet ücretsiz bir şekilde veriliyor. Şimdi yapacağımız düzenlemeyle bunu e-devlete taşıyarak daha erişilebilir bir e, hizmet olarak sunacağız. E, ve şu anda e, sizler de dahil e, işaret dili tercümanı talep ettiğiniz zaman ücretsiz bir şekilde Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak il müdürlüklerimiz üzerinden bu hizmeti verebiliyoruz. E, biz burada erişilebilirliğe vurgu yapmak istiyoruz. iki bin yirmi yılı erişilebilirlik yılı ilan edildi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından.
Erişilebilirlik yılı, evet.
Ve biz de e, hanımefendinin katılımlarıyla erişilebilirlik ödül törenini yaptık ve ödüllerimizi verdik. Erişilebilirlik herkes içindir diyoruz.
E, işitme engelli kardeşlerimiz için de hak temelli bilgiye erişim hakkını tekrar vurgulamak istiyorum.
Evet, e, yönetmenim bir üç dört dakika daha verdi. Onunla ilgili buradan seslenmek istiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri ile mesele nasıl? E, bunun şöyle örneğini verelim. Barış Manço on parmağında yüzükler takarak işaret diliyle anlatırdı şarkılarını ve şunu söylerdi. Yurt dışında askerlik görevi yerine engelli yaşlı hizmetlerinde çalışarak askerlik görevini yapanlar. Burada Türkiye'de de bu aşamayı, gelişmeyi görebilir miyiz? Veya e, üniversite öğrencileri YÖK'le bir bağlantılı olarak bu sosyal hizmetlerde bulunabilir mi? Böyle gelişme olacak mı?
Yani tabii gönüllülük ayrı bir başlık bizim için ama askerlik gibi vatani bir e, görevi gönüllülükle e, karşılayabilir miyiz? O ayrı bir konu. Ama biz her alanda gönüllülüğe açığız. Üniversitemizde engellilerle ilgili koordinasyon birimleri var. Burada engelli toplulukları var. Onlarla e, işbirliklerimiz var. E, biz burada aslında ilkokuldan başlayan, üniversite hayatına kadar devam eden, Türk İşaret Dili tercümanlarıyla ve müfredatların işaret diline çevrilerek verileceği eğitimlerin hak temelli anlayışla verilmiş olması bizim e, işitme engelli bireylere yapacağımız en e, güzel bir hizmettir ve zaten bunu yapmak zorundayız. Biz bunu e, yaygınlaştırdığımız sürece ve erken tarama programlarıyla, erken tanı ve tedavi süreçleriyle de e, hizmetlerimizi yakından takip ettiğimiz sürece yeni engellilik oranlarımız düşmüş olacak. Çünkü biz biliyoruz ki erken tanılamayla, erken tedaviyle yüzde yüze yakın başarı elde edebiliyoruz. Ve ülkemizde de son yıllarda özellikle verileri de tekrar güncel olarak aldığımızda doğan her canlı doğumdaki bebeğimize tarama testi yapıyoruz. Ve böylece biz erken tanılamayı başarabiliyoruz. Fakat tabii prematür dediğimiz erken doğum veya düşük doğum ağırlıklı bebeklerde veya yoğun bakım süreçlerini yeni doğan döneminde yeni yoğun bakım süreçleri geçiren bebeklerimizde bu risk biraz daha artmış oluyor. Fakat yine vurgulamak istiyorum. Çağrı olaraktan bütün annelerimize bebeğimizi ilk üç günden bir ay içerisindeki yapılan, ki üç kez yapılır bu tarama testi bir ay içerisinde. Bu tarama testini mutlaka götürelim. Zaten bunu aile hekimlerimiz ve yeni doğan kliniklerimiz yakın takip ediyor. Ondan sonraki referans merkezlerine sevk edilmişse mutlaka oraya da götürelim. Bunu çok yakın takip edersek inşallah bu sorunu minimuma getirmiş olacağız.
Türk İşaret Diliyle yapılacak bütün programlarda, bütün etkinliklerde biz genel müdürlük olarak destekliyoruz. Ve web sitemiz üzerinden de erişilebilir videolarımızda da kamuoyuna bu hizmetlerimizi sunuyoruz.
Çok teşekkür ederim e, Sayın Genel Müdürüm. Katkı verdiniz, bizi kırmadınız. Sıcağı sıcağına bu konuyu anlattık. E, teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Evet efendim, çok önemli bir konu Türk İşaret Dilini. E, Sayın Genel Müdürümüz Uzman Doktor Orhan Koç ve e, tercümanımız ki kendisi de uzman doktor Genel Müdürlük'te beraber çalışıyor. Onların şahsında, Sayın Bakanımızın şahsında biz herkesi sevdiğimizi söylüyoruz. E, erişilebilir olmak çok önemli. Erişilebilir olabilmeyi bilmek çok önemli. Lütfen gönüllü olalım ve her konuda e, erişilemeyen vatandaşlarımıza el ve adım atmaya çalışalım. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza. Hakikaten çok zor. Sumru Yavrucuk var biliyorsunuz İstanbul'da. Sumru Yavrucuk e, bu tempo vurmalarla işitme konuşma engeller ritme çok duyarlıdır. Güzelden şey anlar. Sumru Yavrucuk tiyatro çalışmaları yapan biridir.